Merhaba arkadaşlar. Bugün size parmak şarkısı söyleyeceğiz. Beraber meyveleri ve yaprakları tanıtacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Başlayalım. Portakal parmak, portakal parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Çilek parmak, çilek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yaprak parmak, yaprak parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Zeytin parmak, zeytin parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Elma parmak, elma parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.